Buyurun İlhan Bey.
Neredesin sen?
Ofisimdeyim. Ne oldu?
Niye hala oradasın Burak Bey? Adamları Allah'ın ödemişinden evde oturtmaya getirtmedin herhalde.
Sabah geldiler İlhan Bey. Arabayla. Eve yerleşiyorlar şimdi. Gittim bir an önce gelmelerini rica ettim. Daha ne diyeyim?
Tutacaksın kollarından getireceksin. Gelsinler işlerinin başında dursunlar. Ben sabahtan beri çalışıyorum burada. Mehmet Ali'ye verdiğim parayı toparladığım adamlar ensemde boza pişiriyor benim. Derhal toparlandığınızı ve çalışmaya başladığınızı görmezsem işleri bizzat ben devralacağım Burak. Haberin olsun.
Öyle bir şey yapamayacağınızı...
Hiç o kadar emin olma. Hiç o kadar emin olma.
İki kardeşler. Mehmet Ali ve Emin Saruhanlı. Emin'in dört çocuğu var. Üçü erkek, en küçüğü kız. Yaşar, Servet, Kadir ve Büşra. Hep birlikte yaşıyorlar. Aynı apartmanda. Yani yaşıyorlarmış önceden. Büşra evlenip ayrılmış evden. Yaşar'ın iki oğlu, iki kızı var. Kadircan, Yusuf Emin, Ecrin ve Zeynep. Servet ikinci karısıyla evli. İlk karısı Münevver'den bir kızı var. Adı Kübra. Münevver de onlarla hala. Kadir bekar. Kendi hallerinde yaşayan insanlar.
Gerçekten kasaba tüccarı bu adamlar yani.
Öyle görünüyor.
Sen de Ödemiş'e git, kimseye bırakma. Her şeyi tek tek öğren. Bu adamlar kimdir, necidir, ne iş yaparlar, nasıl yaşarlar. Her şeyi tek tek araştırın. Şurada doğdu, burada okudu. Bütün detayları akşama kadar önümde istiyorum.
Peki efendim.
Ne var?
Evden arıyorlar efendim.
Bağla.
Efendim Ferit Bey gazeteleri soruyor.
Ben sana oyala dedim.
Efendim ısrarla soruyor.
Halledeceğim. Apa dur ya. Cemiyet hayatının bütün isimlerinin katıldığı düğünde hiçbir masraftan kaçınılmadı. Çisem Saruhanlı ve Sebastian Garcia'ya ömür boyu mutluluklar falan filan babacığım. Zaten bütün gazetelerde aynı.
Ver. Gazeteyi bana ver.
Siz zahmet etmeyin, ben devam edeyim isterseniz.
Ver dedim.
Buyurun alın. Alabiliyorsanız alın. Okuyun babacığım. O zaman bırakın. Ben size yardımcı olayım.
Siz biraz dinlenin. Ben daha sonra tekrar uğrayacağım. Babacığım.
İlhan!
Babacığım.
Her şeyin en iyisini yaptığına eminim.
Teşekkür ederim. Babacığım.